Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Abdullah Elasimi. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Run Race ile bir oyun oynayacağız arkadaşlar. Run Race üç D ile bir oyun. İki sefer oynadım. Çok güzel bir oyun. Ee, size müzikli bir akşamdan. Evet, hemen videomuza geçelim.
Evet arkadaşlar,
Tüh be. Geçti. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldik. Ben vallahi Allah Allah dedim, vallahi başladım. Oo, vallahi şimdi çok iyi başladım. İnşallah ölmem. Şurada bir duracağım. Aa, burada değil. Burada değil. Nerede duruyorduk ya? Bir dakika. Ay. Hep reklam çıkıyor ya. Tamam, güzel, oraya güzelce gittik. Evet, evet, evet. Oh, tamam. Ama şurada zor. Bu sefer aldık, bu sefer aldık, bu sefer aldık, bu sefer aldık. Aa, zil çaldı arkadaşlar, ben hemen geliyorum. Geri geldim arkadaşlar. Misafirlerimiz geldi, onunla ilgili ilgilendim. Oo, bak bu sefer üç. Go. Aa, içi, içine gireceğiz. Tamam, girdim. Ay, yürümedim.
Atüh be. Şansıma tüküreyim. İlk baştan başlatıyor. Ama terbiyesizliktir bu ya. Ama yürüyemedim ya. Vallahi yürüdüm ama. Vallahi şu mavili çok şanslı. Ama oha be. Şunu da geçeyim. Tamam, güzel güzel güzel. Hiç kimse buna geçmedi. Tamam. Vallahi geçtim. Çıkışa doğru ve işte bu. Güzel. Skinimi değiştirebilir miyim? Ay bunu istemiyorum ya. Bu çok şey. Çok zor. Hem de çok kasıyor arkadaşlar. Sakın indirmeyin bu oyunu. Aa. Hop. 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 Aa, tüh be. Ama güzel ilerlemiştim ya. Yürüdüm. Hadi hadi. Birazcık daha yürüdüm. Gene yürüdüm. Gene yürüdüm. Ve yürüdüm. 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 Ve yürüdüm. Ve işte bu. İkinci de yaptık. Çok iyi. Tamam, gene aynı harita değilmiş. Aynı harita değil. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Buraya kadar geldim. Çok zordu gerçekten. İki saattir uğraştım uğraştım. Oh be. Şuraya geldik. Çık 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 çık. Aa nasıl? Oğlum çık. Ha. İşte bu. Yürü yürü yürü. Ve işte bu. Birinci. Evet, çok iyi arkadaşlar. Next race diyoruz. Arkadaşlar müziği kapalı tutmuşum, kusura bakmayın. Bu ne ya? Çok zor, o kazandı. Boş ver. Play again, play again diyoruz. Arkadaşlar birazdan Brawl Stars videosu gelir. Jack.
Çok güzel ilerledim. Lütfen çarpılmayayım. Hayır ya.
ما توقعت والله يجيبها. أنا عارف يفهم هذا. ما مسترجل، لا تخافي مو بعته.
Bu ne ya? Çarptım ama.
وينك؟ مو بعته.
Sadece çarptım ama. Ya bu ne ya? Çıkıyorum ben bu oyunun ağzına sıçayım ben. Al, al sana oyun. Al sana oyun. Al, al sana oyun. Mis gibi oyun işte ne? Beğendin mi oyunu? Allah Allah. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Like ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.